Projede en sevdiğin etkinlik nedir?
Projede yumurtayı sevdim ve de kedileri beslediğimi sevdim. Geri dönüşüm çöpe attığımız şeyleri geri dönüşüme götürüyor ve malzeme yapıyor, satıyorlar, biz de alıyoruz. Sorumlu insan kendi dağıttığımız şeyi kendi toplamalı.
Ben kuş beslemeyi sevdim, bir de köpekleri beslemeyi sevdim. Yani geri dönüşüme attığımız şeyler fabrikaya gidip orada eşya oluyor. Her şeyi dağıttığında kendisini annelerinde yardım etmesi lazım.
Geri dönüşüm kullandığımız şeyleri geri dönüşüm kutusuna atıp yeni eşyalara çevirmek gibi bir şey. İnsan mesela ben bir tane odamı dağıttım. Sonra da kendim topladım.
Kedi beslemek, kuş beslemek. Oğlum aç kalmasınlar diye, açlıktan zorlanmasınlar diye yiyecek bulmak için.